Değerli arkadaşlar, hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Peki bu videomuzda ne yapacağız arkadaşlar? İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yapacağı birinci dönem ikinci yazılılar, ortak yazılılarla alakalı bir bilgilendirme paylaşacağım. Öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz bazı sınavlar ülke genelinde yapıldı. Birinci dönem birinci sınavlar ülke genelinde yapıldı. İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü ise birinci dönem ikinci sınavların bazılarını il genelinde ortak yapma kararı aldı. Peki bu sınavlar nelerdi arkadaşlar? Yani birinci dönem ikinci yazılıda il genelinde ortak yapılacak sınavlar neler? 6. sınıflarda Türkçe, matematik, sosyal bilgiler, fen bilimleri. 7. sınıfta sosyal bilgiler, İngilizce, din kültürü ve ahlak bilgisi, fen bilimleri. 10. sınıflarda ise Türk Dili ve Edebiyatı, coğrafya, biyoloji ve matematik. Bunlar birinci dönem ikinci yazılılar İstanbul il genelinde ortak yapılacak. Gelelim asıl meselemize. Biliyorsunuz İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü geçtiğimiz günlerde arkadaşlar il genelinde yapılacak ortak sınavlara yönelik konu ve soru dağılım tablosu yayınladı. Bu tablolardan hareketle 10. sınıf edebiyatta hangi konular var, hangi sorular var, konuların içeriğinden hangi tür sorular gelebilir ona bir bakalım. Öncelikle arkadaşlar 10. sınıf edebiyatta İstanbul il genelinde senaryo 5 seçilmiş. Buna göre konu ve soru dağılımı yapılmış. Değerli arkadaşlar, İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü iki üniteden sorumlu tutmuş sizi. Hikaye ünitesi ve şiir ünitesi. Ancak çok büyük bir güzellik yapmış. Hikaye ünitesinden bilgi yerine dil bilgisi konularını seçmiş. Öncelikle arkadaşlar hikaye ünitesinde neler vardı? Dede Korkut hikayeleri, halk hikayesi, mesnevi, tanzimat, milli edebiyat hikayeleri vardı. İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü bunların içeriğinden ziyade bu ünitenin dil bilgisi konusunu sormuş. Yani yapacağı ortak sınavda bu ünitenin dil bilgisi konusundan soracak. Evet, bir soru soracakmış arkadaşlar bu üniteden. O da metinlerden hareketle dil bilgisi çalışması yapar diyor. Peki hikaye ünitesinde dil bilgisi konusu neydi arkadaşlar? Fiilimsileri bulmaydı. Dolayısıyla İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü 1. dönem 2. sınavında fiilimsileri bulma sorusu soracak. Bir soru arkadaşlar. Ya da ne yapabilir? İmla ve noktalamaya uygun yazım isteyebilir değerli arkadaşlar. İki tane dil bilgisi konusu var. Fiilimsiler, imla ve noktalama. İl Milli Eğitim Müdürlüğü ikinci olarak arkadaşlar şiir ünitesini dahil etmiş. Peki şiir ünitesinde neler var? Kısaca bir bakalım. İslamiyet'in kabulünden önceki şiir var. Yani Koşuk, Sagu var. Geçiş dönemi Türk Edebiyatı var. Kısaca o dört büyük eser var. İlahi var halk edebiyatından. Nefes var halk edebiyatından. Maniler var arkadaşlar. Düz mani, kesik mani, yedekli mani ve türkü var. Halk şiirinden koşma var. Divan edebiyatından ise gazel, kaside, şarkı var. Yani kabaca İslamiyet'in öncesinden başlayıp divan edebiyatının sonuna kadar nazım biçimleri, şiir bilgisi var. Peki soru dağılımı nasıl yapmış arkadaşlar? 1.
Öncelikle şiirde geçen kelime ve kelime gruplarının anlamlarını tespit etmekten bir soru gelecek. Daha sonra şiirde ahengi sağlayan özellikleri, unsurları belirler demiş. Buradan bir soru. Yani ne yapacaksınız? Şiirde aliterasyonu, asonansı, ölçüyü, kafiyeyi ve redifi bulacaksınız. Daha sonra bir soruda arkadaşlar şiirin nazım biçimini, nazım türünü tespit eder. Yani size bir şiir verecek. Bu şiirin hangi türe ait olduğunu bulacaksınız. Nazım biçimini ve nazım türünü. Muhtemelen size bir koşma verecek veya semai verecek veya ilahi. Görünen şiirin nazım biçimini veya nazım türünün ne olduğunu size soracak. Buradan da bir soru. Bir diğer soru da arkadaşlar şiirin içeriğiyle alakalı olacak. Okuduğunuz şiirde milli, manevi ve evrensel değerler ile sosyal, siyasi, tarihi ve mitolojik öğeleri tespit edeceksiniz. Bununla alakalı bir soru gelecek. Okuduğunuz şiirde milli, manevi değer ve sosyal, siyasi, tarihi, mitolojik öğe bulacaksınız. Son olarak arkadaşlar ve sizin rahatlıkla yapacağınız bir soru tipi şiiri yorumlayacaksınız. Buradan da bir soru gelmiş. Buraya kadar arkadaşlar 6 soru oldu. Son soru biraz daha ilginç size göre bir yazma sorusu. Ne yapacaksınız bu yazma sorusunda? Sizden istenilen herhangi bir konuda, herhangi bir biçimde ne yapacaksınız? Bir şiir, mani, koşma yazacaksınız. Bu yazma sorusuyla birlikte arkadaşlar toplamda 7 sorunuz olacak sınavda. Bir sorumuz hikaye ünitesinden, o da fiilimsi ve imla noktalama. 5 soru direkt şiir bilgisinden çıkacak. Bilgilerinizi de yapacaksınız. 6 oldu. Son soru 7. soru ise bir yazma sorusu olacak. Bu yazma sorusunda da sizden herhangi bir konuda mani veya koşma yazmanızı isteyecek Milli Eğitim Müdürlüğü. Değerli arkadaşlar, böylelikle İl Milli Eğitim Müdürlüğü sizi 7 soru üzerinden değerlendirecek ve ona göre puanlama yapacak. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kanala da abone olursanız bana destek vermiş olursunuz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.